Herkese merhabalar. Ben Muzlu Süt kanalı. Bir önceki videoda da gözükmüştüm arkadaşlar. Çilekli süte abone olmazsanız çilekli sütün sonu gelir. Hayır, gelmez. Sadece video çektirmem o kadar. Hayır, çektireceksin. Sana ne? <laughs> Evet arkadaşlar, hemen çilekli süte abone olun. Like atın videolarına. Hemen hemen hemen. Arkadaşlar kanalıma abone oldunuz, like attınız ve beni kurtardınız. Sizlere ne kadar teşekkür etsem azdır. O canavarın elinden kurtardınız benim o sütün elinden. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi karşınızdayım. Karşınızda, karşınızda, karşınızda. Sizleri görmek benim için bir şereftir efendim. Evet, beni kurtardığınız için dans edeceğim. Neyse arkadaşlar, bu videoda neler yapacağımızı anlatacağım şimdi. Bu videomuzda şöyle şeyler yapacağız arka. Şöyle şeyler. Arkadaşlar bu videomuzda ne mi yapacağız? İlk olarak kanalıma abone olacağız. Sonra like atacağız ve videomuza başlayacağız. Videomuzu anlatmayacağım. Çünkü biliyorsunuz dizimiz bu. Dilerim, dilerim, dilerim. Neyse arkadaşlar, hadi başlayalım. Kovmayın beni lütfen. Kovuldum bile kızım, çok geç. Ama bakın geç gelmek istemedim. Aa, saat saat on olmuş. Ama biz dünden beri konuşuyor muyuz? Hadi benim işim var. Bay bay. Ya lütfen kovmayın beni. <laughs> Yeni iş bulacağım. Alo, merhabalar. İş mi? İşçi mi? E tabii ben gelirim yani. Hırsızlık mı? O ne? Ben duymadım onu hiç. Ya bizim eski şehrimizde hırsızlık diye bir meslek yoktu da. Vay canına be. Ha, tamam. Anladım. Şimdi bankaya gideceğiz. Paralarını çalacağız. Ee, kötülükler yapacağız yani. Ben bu mesleği beğenmedim ama. Ama para istemiyor muydun? İstiyoruz tabii. Kim istemez ki? O zaman gel çalış. Başka da meslek verecek yok ki sana. Ama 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 ama. Ya lütfen çalışmasan sizle.
Ben gider başka bir işte çalışayım lütfen. Hayır, bizde çalışacaksın. Hayır. Çalışmıyorum. Çalışmıyorum. Tamam mı? Çalışmıyorum. Çalışıyorsun. Iy, geldiniz mi siz? Dıdıt. Aa, adam kapattı. Geğirince utandı herhalde. Arabama bineyim bari. Nereye varacağım böylece? Bize çalışacaksın, tamam mı? Hayır. Hayır. Nasıl indireceğim? Hayır, çalışmıyorum. Çalışıyorsun. Çalışmıyorum. Çalışıyorsun. Çalışmıyorum ya. Çalışıyorsun ya. Siz hırsızlar böyle inatçı mısınızdır? <laughs> O ses neydi be? <laughs> Sizle çalışmıyorum ben. Ben siz kalayım daha iyi be. Hmm. Oradan çıkılmıyor. Tamam. La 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 la. Eline bir bomba al. O kapı çok şeydir. İyi tamam aldım. <laughs> Kurtuldum ki kurtuldum. Kurtuldum ki kurtuldum. Evet şu anda seviniş seviyemi bulma vakti. Buldum. <laughs> Kurtuldum. Hatta bana yardım bile ettiler ya. Canlarım ya. Burası mı? Banka yazıyor ya. Hayırdır inşallah. Neyse. Gideyim de eğileyim. Ama banka. Alarmı bu. <gasps> Paralar. Burası bir kapı değilmiş. Artık bizden oldun. Silah sesleri geliyor. <clears throat> Yardım edin. O parayı ver bize. Hayır vermiyorum. Ben bunu banka sahiplerine geri vereceğim. Açık bir de kullanırsınız yani bunu. Ben gidip bunları banka sahibine vereceğim. Vermeyeceksin. Hmm, düşüneyim vereceğim.
Çilekli süt istiyor musun? He. Çilekli süt ister misin? Hayır, git sen sütlü çileğini iç. Yani ye. <laughs> Aa, bu ne demek şimdi? Bilmem, hadi gelin sözlüğe bakalım. Hiçbir şey bilmiyorlar. Bankaya giden birisi var. Ama tam vaktinde kaçmışım. Tamam, bu polismiş, kaçma vakti. Alın şunu. Bizden olduğunu bile. Koy bombayı bakayım. Kaç bakalım şimdi. Ay, çok korkuyorum. Ya. Eyvah. Eyvah. Ne güzel kaçacaktım ya. Alın sizi bombayla patlatacağım. Beni bir kez hapse atabilirsiniz. Bir dahakine atamazsınız. Çünkü çok korkuyorum. <laughs> Aa, silahla saldırıyorlar. Silahla saldırıyorlar. Hayır. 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 Buraya gel. Gelmiyorum. <laughs> Motorla takip ediyor. Yardım edin. Yardım. Hayır! Beni bir daha hapse sokamazsınız. Hayır! Sakamazsınız dedim. Ay, yaralananlar varmış yazık. Şimdi yaralananlardan biri ben de olacağım. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. O polisler tam bir şans eseriydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu, bugün de videomuz buraya kadardı. Ve bu videomuz da buraya kadar. İki kez söylememe hiç gerek yok. Arkadaşlar tekrar bir video çekeceğim. Arda üç video çekmek benim tarzımdır. Birazdan yani size göre. Yani izlerseniz birazdan görüşürüz.